14 Aralık Yay burcunda gerçekleşecek güneş tutulması Koç burçlarının doğum haritalarında 9. evde etkili olacak. Daha fazla çalışmanız gerekebilir. İş hayatınızda bazı engeller ve zorluklarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Ek sorunlardan kaçınmak, işle ilgili tüm kararlarınızı dikkatlice almak, tutulma enerjilerini doğru değerlendirmeniz açısından önem taşıyor. Babanızla ve sizden yaşça büyük erkeklerle sorunlar yaşanabilir. Sözlerinizde kırıcı olmamaya, öfkeyle hareket etmemeye özen gösterin. Tutulma enerjisiyle birlikte takip eden 10 gün boyunca seyahatlerle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Özel hayatınızda, eğitim hayatınızda başkalarının etkisi altında kalarak yanlış seçimler ve pişmanlıklar yaşamak istemiyorsanız dikkati elden bırakmamalısınız. Tutulma enerjisinin sizi son derece duygusal gelgitlerle sınayacağını fark etmeli, kontrolü elden bırakmadan hareket etmelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, 14 Aralık'ta yay burcunda gerçekleşecek tutulma haritalarınızda 8. evde etkili olacak. Enfeksiyonlara karşı dikkatli olmalı, olası ilaç gıda zehirlenmelerine karşı biraz daha tedbirli davranmalısınız. Aileyle ilgili konularda hayal kırıklıkları yaşayabileceğiniz noktasında gökyüzü biraz daha dikkatli ve gerçekçi olmanız adına da uyarıyor sizleri. Sabırlı davranmak, işinizle ilgili konularda tartışma ortamlarından uzak kalmak, iş ve eğitim hayatınızda duygusal değil, akıl, zeka ile hareket etmek daha doğru, daha kazancı yüksek işlerin içerisinde yer almanıza sebebiyet verebilir. Özellikle kronik sağlık problemleri olan boğalar bu anlamda tutulma enerjisi ve takip eden 10 gün boyunca dikkatli olmalılar. Bu süre zarfında uzun veya kısa vadeli yatırım planlarınızda ertelemelisiniz. Özel yaşamınızda ise özlem duyduğunuz güzellikler karşılıyor sizleri. Sahiplenmekten, sahiplenilmekten, güven verip güvende hissetmekten korkmamalı, aksine keyif almalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, tutulma doğum haritalarınızda 7. ev, ilişkiler evinizde gerçekleşecek. Eşiniz ve sevgilinizle olan ilişkiniz, karşı taraftan beklentileriniz nedeniyle inişli çıkışlı bir hale gelebilir ve ben demek yerine biz diyemezseniz ilişkinizde beklenmedik krizler ve problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Tutulma ortaklıklarla ilgili konularda da iletişim eksikliği, koordinasyonda karışıklıklardan kaynaklı aksama ve problemler yaşanabileceği konusunda da uyarıyor sizlere. Fikir ayrılıklarını çözmeyi başarmalı, tutulma enerjisiyle öfke, anlık veya etki altında kalarak yanlış anlaşılmalara itibar etmemeye çalışmalısınız. Tutulma enerjisini pozitif şekilde kullanmak için dua edin, meditasyon yapın, kendinizi sakinleştirin ve öfkeli insanların sizi hırpalamasına ve farklı davranmaya yönlendirmesine müsaade etmeyin. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, güneş tutulması doğum haritalarınızda 6. evde etkili olacak. İş hayatınızda önemli gelişmeleri beraberinde getirebilir tutulma enerjisi. İş hayatınızı yeniden yapılandırabilmek istiyorsanız eğer daha iyi bir performans göstermeye özenli olmalısınız. Geçmişte sizi engelleyen kısıtlayıcı bir durumdan kurtulabileceğiniz, saklı gerçeklerin gün yüzüne çıkmasıyla rahatlayacağınız enerjiler söz konusu. Fakat tutulma etkisiyle önemli kararlar verirken dikkatli olmalısınız. Anlık kararlar veya kızgınlıkla söylenecek söylemler zor durumda bırakabilir sizleri. Tutulma enerjisiyle gerçeklerle yüzleşmeyi öğrenmeli. İş yerinizde, kişisel yaşamınızda biraz daha sabırlı hareket etmelisiniz. Ayrıca tutulmanın yansımasıyla ufak tefek sağlık sorunlarına karşı da dikkatli olmanızda fayda var. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar. Güneş tutulması doğum haritalarınızda 5. evde etkili olacak. Korkular, kaygı, hayal kırıklıklarının yarattığı olumsuz düşüncelerin tamamından şifalanacaksınız. Bu nedenle ilişkinizde derinliği geliştirip kendinizle ilgili korkuları yenmenin getirdiği güzelliklerle duygularınızı daha akıllıca ele alıp sevgiye inanarak sevilmenin yüceliğini kalbinizde hissedebilmenin mükafatını almaya başlayacaksınız. İşinizle ilgili konularda da olumlu enerjiler söz konusu. Tutulma etkisiyle ek gelir kaynakları elde edebilirsiniz. Fakat parasal konularda sizi yanlış yönlendirebilecek, kendi çıkarları doğrultusunda size zarar verebilecek kişilere karşı da dikkatli olmalı. Ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz sözüyle hareket etmeye çalışmalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, tutulma doğum haritalarınızda 4. evinizde etkili olacak. Ailevi konularda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. İş hayatınızda ise prestijinizi ve statünüzü sağlam tutmak için daha disiplinli olmanız önem taşımakta.
Tutulmayı takip eden enerjilerle yasal bir sorun, resmi dairelerle ilgili problemler yaşamanız da olası. Kontrolcü, dikkatli olmalı, sizi doğru yönlendirecek bir uzmandan tavsiye almalısınız. Sağlıklı, huzurlu çalışmanıza izin vermeyecek insanlara karşı gözünüzü dört açmalısınız. Ayrıca sağlığınızla ilgili konularda ekstra dikkatli olmanız gereken enerjilerle karşı karşıyasınız. Bu pandemi döngüsünde bağışıklık sisteminizi güçlü tutmak, psikolojik anlamda güçlü olmaya odaklanmak faydalı olacak sizler için. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, tutulma iletişimi temsil eden 3. evinizde gerçekleşecek. İletişim sorunu yaşadığınız pek çok kişiyle uzlaşıyı, ortak noktalarda buluşmayı gerçekleştirebileceksiniz. İşinizle ilgili konularda ise anlık kararlarla hareket etmemek, bir şeyleri aceleye getirmeye çalışan insanlara karşı dikkatli olmak akıllıca olacak. Yeni bir projeyi başlatmak, bir alım satım içerisinde olmak beklenmedik gerginliklere yol açabilir. Fakat tutulma enerjisi iş ve eğitim hayatınızda yurt dışı ile ilgili önemli gelişme ve fırsatları beraberinde getirebilir sizlere. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, tutulma parayı temsil eden ikinci evinizde gerçekleşecek. Miraslar, alacaklar, parayla ilgili konularda verilen sözlerin yerine getirilmemesi gibi durumlar sizler için yorucu olabilir. Özellikle tutulma ve tutulmayı takip eden hafta boyunca aile bireyleri, parayla ilgili ortaklaşa çalıştığınız insanlarla alakalı dikkatli olmalı, öfkenin size kazanç sağlamayacağını bilmeli, çözüm odaklı hareket etmek adına kendinizi garanti altına alacak yasal hakları kullanmayı tercih etmelisiniz. İlişkilerle ilgili konularda ise kıskançlık duygunuz yükselebilir ve özel hayatınızda iyi giden şeyleri kendi yanlış tavrınızı doğru şekilde yönetememekten dolayı problemler yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmanız gerektiğini unutmamalı, tutulma enerjisinin gerginlikleriyle büyük hatalar yapmamaya gayretli davranmalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu olanlar, tutulma doğum haritalarınızda birinci evde etkili olacak. Tutulmanın enerjisiyle sağlığınızla ilgili fiziksel ve bedensel anlamda dikkatli olmalısınız. Özellikle akciğerlerle ilgili hassasiyetin ilk 10 gününde doğan yay burçları için fazlasıyla önemli olduğu mesajını verirken gökyüzü bu pandemi döngüsünde ihmalkar davranmamalısınız.
Tutulmayı takip eden bir hafta boyunca resmi işlerinizle ilgili konularda bir takım aksamalar, yanlış anlaşılmalar ve finansla ilgili konularda gecikmeler yaşayabilirsiniz. Gelir gider dengesini sağlamak zor olabilir. O yüzden harcamalarla ilgili konularda kontrollü olmak, bireysel noktada bir şeyleri çözümlemeye çalışırken sadece o anı kurtarmak için yaklaşımlarda olmaktan da uzak durmalısınız. Özel yaşamınızda ise mutlu etmeye çalışırken kendinizi mutsuz eden şeyler varsa bunlarla yüzleşmeli, hayır deme cesaretini ortaya koyabilmelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, güneş tutulması doğum haritalarınızda 12. evde etkili olacak. Gizli ve açık düşmanlıklara dikkat edin. Beklenmedik masraflar ve finansal problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz ve buna başkaları neden olabilir. Bu yüzden gözünüzü dört açmalı, istikrarınızı korumak için daha disiplinli davranmalısınız. Finansal ve sağlıkla ilgili konularda kontrolcü yaklaşımınız olası pek çok problemden kendinizi kurtarmanızı, korumanızı sağlayabilir. Özel yaşamınızda ise saklı kalmış gerçeklerin gün yüzüne çıkmasıyla şaşkınlıklar yaşayabilir. Fakat bu şaşkınlıkları atlattıktan sonra daha sağlıklı kararlar alabilirsiniz. Güneş yükselen ya da Ay burcu kova olanlar, tutulma enerjisi doğum haritalarınızda 11. evinizde etkili olacak. Finansal rahatlıklar, sevdiğiniz insanlarla ilişkilerinizin güçleneceği, son derece özel ve uzun vadeli gelişmelerle karşı karşıyasınız. Yeryüzünde cennetsel güzellikler sizleri karşılarken ilişkileri güçlendirmek, sevgiyi ortaya koyabilmek, aileyle ilgili konularda yaşanan gerginliklerle tek başınıza mücadele etmek yerine sevdiğiniz, güvendiğiniz insanların, dostlarınızın desteğini almak daha da güçlendirecek sizleri. İşinizle ilgili konularda yıldızınızın parlayacağı, finansal anlamda rahatlayacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız tutulma etkisiyle. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, güneş tutulması kariyeri temsil eden 10. evinizde etkili olacak. Beklediğiniz sonuçları elde etmek için yeni iş stratejileri ve politikalarıyla hareket ederseniz kazanımlarınız, mesleki başarılarınız çok daha farklı noktalara ilerleyebilir. Özel yaşamınızda ise sizlere tavsiyem işinizle ilgili gerginlikleri eş veya sevgilinize yansıtmamanız. Cazip planlar, eski müşterilerle iletişime önem vermek, yeni müşteriler kazanmanızı, mesleki konularda başarı ve tanınırlığınızı arttırmanızı beraberinde getirebilir.
İnsanların beklentilerini karşılarken kendi doğrularınıza sıkı sıkıya bağlı olmanın avantajlarını da görmezden gelmemelisiniz. Tutulma enerjisi kendi değerinizin, yapabileceklerinizin farkına vardıracak sizleri. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.